Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu güzel bez çantaları göstereceğim. Çok güzeller değil mi? Böyle bir tanesi kuğulu, bir tanesi de kızlı. Bu da sapları. Böyle sapı var. Çok güzeller, beğendim. Anneler günü hediyesi olarak anneme hediye ettim şu kızlıyı. Çok güzeller. Böyle arkasında da kalp var. Küçük bir kalp. Çok güzel. Bu da sapı, tutuyoruz böyle. Çok güzel arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Çok güzel bez çantalar. İçini doldurunca daha da güzel görünür. Çok güzel ya. Şurasında da böyle şey var. Böyle bir süs müdür bilmiyorum ama. Yani tutma sapı var. Böyle işte. Çok güzel bez çanta. Kuğulu da güzel. Kızlı da güzel. İkisi de güzeller. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Sizlere bez çantaları gösterdim. Videonun sonuna geldik. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.